Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Berker var. Uzun zaman oldu. Nasılsınız? İyi misiniz? Videoları hiç beğenmiyorsanız sizin Allah belan şaka. Nasıl şaka?
Nasıl efsane kardeşim, mükemmel.
Efsane şaka. Arkadaşlar bugün 20 tane Summer Surprise aldık. Göte girdi kemik şaklabanlık. Ama ondan önce...
Oğlum millet 100 tane 200 tane alıyor. Bu gelmiş diyor ki 20 tane Summer Surprise aldım arkadaşlar.
Ama abi bizim paramız az. Mesela senin gerçek paran var ve VL ve DL satın almak istiyorsun. Aşağı açıklamadan hemen Grow Ticaret'ten DL'ye satın alıp Summer Surprise'ı patlatabilirsin. Aşağı açıklamadan hemen DL al.
Peki Atahan.
Ne?
Peki Atahan. DL aldıktan sonra nasıl katlayacağım ben onu?
Abi bu DL aldıktan sonra bence Summer Surprise'ı siktir edin. Bence gidin direkt şey yapın abi. Gazino oynayın. Ekip.cs'nin Instagram sayfasını takip ederek yapabilirsiniz. Ne demiş abi? Bak bak Word'e bak, 195 Today'i görüyor. Bak bak 60 kişi gazino oynuyor. Millet paraları katlıyor. Sen daha poponu kaşı. Sen daha evde ne iç? Süt iç. Olmaz, yakışmaz. Erkek adam dediğin ne yapar? Summer Surprise patlatır. Aha koydu. Sıçtık.
Koy koy kanka, hayır hayır. Koy patlatacağız işte.
Koy koy yine koy. Çete. Bana bir öpücük versene, özledim seni ya.
Hepsini koy. Ben de iki tane aldım.
Kaç videodur.
Oo, öpeyim sen bebeğim.
Oha sen saçıyorsun. Bir şey diyeceğim.
Tabii. Hadi hadi hızlıca koy da patlatacağız hadi. Zamanları geçmesin.
Dur dur bunları ben kıracağım. Dur sen kırma. Seni ananla karşılıklı çekirdek çitlerim çocuk.
Oba nice. Kır. Ya sus da tamam.
Sen kırma, hepsini ben kıracağım. 20 tane olsun.
Yo bana ne oğlum sen aramız.
Bu ne oğlum, saçma sapan itemler düşüyor ya.
Aha. Aha.
Aha şort düştü, yanarlı dönerli, gördün mü usta? Antalya'da bir giyersin onu, gacılar şelale mis.
Of.
Aa!
Aha.
Flamingo.
Şu taşa basılıyor. Güzel. Koy koy koy. Oğlum milletin dibine koyma da.
Harbi millet. Aha! Ne oldu lan?
Neyse. Ya çocuk firework patlattı. Bir şey yok. Hadi Atahan. Hadi aslanım.
Bu arada kamera açayım, şu an sizi çöpe sabitledim.
Oy.
Çöp insanlar olduğunuz için değil, çöp şu an boş. Kusura bakmayın.
Çünkü Atahan'ın kendisi çöp gençler. Anladınız mı?
Senin bak ne dedim? Ananla karşılıklı çekirdek çitlerim. Sohbet ederim. Bu arada arkadaşlar ben bu mutlu haberi veririm abi.
Kardeşim bu.
Abi Berker evleniyor haftaya. Berker'in düğününü kutlayın aşağı yorumlardan.
Ya. Buradan sevgilime selamlar. Öpüyorum onu, çok seviyorum.
Buradan ya senin PR'ını.
Güzel sevgilim.
Baba hiçbir şey çıkmıyor. Ben bu bak sinirleniyorum.
Bir tane.
Bak sen kırıyorsun.
Ya Atahan battık ha.
Dur dur sen kırıyorsun.
Ya kırmıyorum hadi.
Lan geri zekalı ya.
Battık zaten Allah'ın belası. Hadi bir tane firework çıksın. Bir tane süper firework
Mal çocuk. Git bana bir tane daha al gel.
almayacağım ya, bana ne?
Sen kırdın kanka. Benim 20 tane olmuyor ya. Senin kafanı sikeyim.
Ya 20 tane 20 tane.
Kır şuraları.
Aa doğru. 20 tane olması gerekiyor değil mi?
Ma. Evet. Git bir tane al. Bir tane eksik sadece.
Aa, alacağım alacağım, tamamdır. Ağlama. Ağlama Atahan.
Bak ben sinirleniyorum.
VL ver.
Hiçbir şey çıkmıyor zaten ya.
8 VL ver. VL ver kardeşim.
Aa.
Çıkacak abi. Sen gittin ya Word'den. Çıkacak burası. Bak. İzle.
Çıkmayacak kardeşim.
İzle. İzle. Püh! Senin ananla.
Atan sende bu şans varken güzel kardeşim.
Sen ne var ya bak şimdi bak şimdi bak. Tüh, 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 tüh.
Seninle karşılıklı anca çekirdek çitleriz zaten.
Oo. Anan anan. Anan yani. Anan yani. Zıng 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 zıng. Zıng zıng. Atan Zero Puncher. Zıng. Ne oldu lan? Anası oha.
Evet arkadaşlar, bugün Atahan Zero kanalında Atahan Zero.
Anasının amına uçtu. Şaka şaka oğlum, küfür yok ya, şaka diyorum size. Tık. Tık.
Al güzel kardeşim. Koyuyorum Atahan, seri kır.
Koy.
Gel buraya.
Koy dayı.
Kır. Kır.
Zıng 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 zıng.
Kır. Hadi be.
İzle. Zıng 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 zıng.
Hadi. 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 Hadi.
Son iki tane.
Boş.
İzle.
Devam ki.
Hadi sen de zınk de zınk.
Hadi. Zınk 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 zınk.
Zınk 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 <laughs> zınk zınk zınk. Anan sonuncu sonuncu.
Aman ya. Senin şansına sıçayım Ata.
Sonuncu sonuncu. Bak burada çıktı, burada çıktı, izle. Zınk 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 zınk. Hadi oğlum.
Hadi.
Tüh.
Hadi.
Anan anan oruz.
Tam yukarıda kutuyu al. Yukarıda kutuyu al.
Kutu mu?
20 tane olmuştur sende.
Ha, Kalim.
Sol üstte.
Kalim Revent.
Şimdi onu da koy kardeşim şuraya. Hadi onu da kıralım. Koy.
Ney bu?
İçinden bir şey çıkıyor kanka. Ama inşallah güzel bir şey çıkar.
Şekli nasıl?
Kanka summer şey gibi işte, daha demin kırdıkların gibi.
Oha yani dur. Zınk.
Dur yavaşça. Hadi. Hadi bismillah.
Zınk. Ben kıracağım.
Hadi bismillah.
Ha!
Haydi. Senin Allah cezanı vermesin. Bu ne böyle?
Senin ananla karşılıklı. Ya!
Bu ne böyle? Allah'ın belası terlik çıktı ya. 65 VL miymiş? Neymiş şu item? Çıka çıka bize terlik çıkıyor işte. Gençler görüyorsunuz Atan'daki şans. Aa dur şunu alalım da. Şuna bir tane raka basmamız gerekiyor. Gel bakalım Atan.
Sinirlendim lan. Hı.
Gel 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 buradan çıkacak. Gel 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 gel.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Seri gel.
Neredesin?
Aa dur lan, bu taşa basılan değilmiş ki. Bu neymiş biliyor musun? Adama basılanmış. Tüh.
Ya. Gir topla şu eşyaları.
Neyse tamam bak.
Hadi hadi şu topa gidiyoruz, topa gidiyoruz.
Kardeşim bak bol bol sandalye.
Bir word ismi söyle.
Hadi. Kardeşim Atahan Berker Aşko.
Zınk. Atahan, Berker, Asko. <gasps> Zınk. Ay ne giyirdin?
VL koy, VL koy hemen. Oha. Hayvan. Oğlum VL kapıları kap.
Oğlum videoda niye giyirdin sen? Niye videoda giyirdin?
Ben mi?
Kanka videoda da geğirmezsin bu arada ya.
Bırak Atahan Allah'ını seversen. Geçen videoda osuruyordun yani. Aha buldum kutuyu.
Kanka.
Gel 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 gel, kutuyu buldum.
Kanka videoda giyirmezsin ya.
Kardeşim geğiren sensin amına koyayım Atan kendine gel.
Bu arada herkes şahit, yorumlara yazsınlar abi o zaman. Sen evlenme arafesinde geğiriyorsan oho.
Atan yani kardeşim şurada bir şey var yani.
Oha yani, oha yani. Dur dur. Anan. Ya anan.
Al al.
Al, bu çıktı çıka çıka.
Diğer kutu nerede?
Al, kapıyı kapattın değil mi? İnşallah kapatmışsındır.
Sana ne ki? Word benim değil mi lan? Bok.
Bırakmışsın. Word benimle alakası yok. Bir tane mi çıkıyordu? Bazı Word'larda iki tane çıkıyordu.
Bu ne oğlum? Bu ne? Bu ne? Bana neyi vurdu ya? Suyun içinde deniz yaratığı var.
Kardeşim o şurada. Aha bak şu.
Ne bu?
Deniz yaratığı. Dedin ya. Ne bileyim.
Allah Allah. Bir tane kutu çıktıysa ben bu Growtopia'yı söverim bak. Aha harbi bir tane kutu çıktı.
Güzel kardeşim bir tane kutu çıkmış.
Bir tane mi çıktı harbi?
Evet.
Senin gelmişini geçmişini, ırkını ırkiyetini, soyunu sopunu
Kimi zaman bir tane çıkıyor, kimi zaman. Yani arkadaşlar size şöyle diyeyim. Hani bakın hiçbir türlü kar edemiyorsunuz, anladın mı?
yapmayın ya.
%100 zarar. Biz şu an %100 zarar ettik. Yani Atahan'ın zaten 2 gram VL'si vardı. O da gitti.
Hay diyor, al amın senin olsun Word ya.
Aha. Alaşko.
Al.
Gift.
Can I join the guild?
Hayır. Tabii ki de hayır. Tabii de koskoca abi gift'e.
Abi guild'ine gelmek mi istiyorsun?
Aynen.
Guild'ine gelmek mi istiyorsun?
Evet.
O zaman Berker'e sakso çek. Arkadaşlar video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın.
<laughs> Ya.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Aduket çekerek videoyu bitiriyorum. Kendinize...
Hepinizi seviyoruz. Dikkat edin. Vent Shop Market'e. Hadi yallah Arabistan.
Boom!